Arkadaşlar ben yapamadım ya. Dur bir bakıyorum, bir YouTube'da biri yapıyor. Nasıl olacak? Bu da hızlı gidiyor ya. Yön. Bende yön yok ki. Ya az önce ben baktım da bende yön yok. Yön gözükmüyor bende. Şuna bir bakalım. Tamam, canlı yayın başlat. Başlat. Tamam. Arkadaşlar ben yatayı yapamadım ya. O özelliği göremedim ben. Daha önce vardı. Ben o özelliği daha önce görüyordum.
Telefon var. Yanında iki tane böyle çizgi var. Yatay diyor ama ben o özelliği az önce göremedim. Normalde o özellik var. Nermin Celep hoş geldin sen de. Servet sen de hoş geldin. Ömer Faruk. Telefon mu eski? Canlı yayını YouTube'e meske yatay canlı yayın nasıl yapılır ayarı?
He?
Yatay ayarını bulamadım ya.
He?
Yok.
E sen de direkt şey yap, yatay yap. Yani yatay aç.
Olmuyor ki işte. Diyor telefonu döndürdü.
Vah.
Vallahi. Ya desene o yüzden YouTube'da canlı yayın nasıl? Canlı yayını biliyoruz ya biz yatayı diyoruz yatay.
Yayını açmadan önce telefonu yan çeviriyorum.
Tamam.
Sonra yayını açıyorum işte.
No. Öyle de olmadı.
Allah. Ezgi bakalım Kaan.
Konyalı Kemal yazmış ki ben yayını Guti şeyde izliyorum. Yayını televizyondan izliyorum. Tabii ki yatay yaparsan daha iyi olur. Tam ekran olur. Nermin Celep koyun kuzu nasıl? İyi valla.
Cihazı döndürün ve yayın ekran görünümünü değiştirin.
Pepino hoş geldin. He? Öyle olmuyor Şahin. Bir dikey yap. O ayarlar kısmında değil de işte onu nereden yapıyorduk biz ya? Ben daha önce yaptım ya. Ben birkaç tane yatay yayın yaptım. Bana dediler yataya pek katılım olmaz.
Allah Allah. Böyle olmuyor ha?
Nermin Celep yaşlanmışsın Hayri abi. Ee, yaşımız elli yedi oldu.
Eskiden elli yaşında ölenlere diyorlardı git, gitmiş kurtulmuş. O da çünkü yayın dikey buna.
Yani işte belki ne o? Evet, ne? Onu acaba bunun herhangi bir ayar var mı ya?
Neymiş? Mobil cihaz YouTube uygulaması. Mobil uygulamada yatay yayın yapmak için yayını başlatmadan önce yön ayarını seçmeniz gerekir. Yayın başladıktan sonra dikeyden yataya ve tam tersi geçiş yapılmaz. Bir YouTube uygulaması açın ve artı oluştur simgesine ardından canlı yayına dokunun. İkinci yayın ayrıntıları ekranında yön. Biliyorum biliyorum. Konyalı Kemal biliyorum ama olmadı. Bir daha mı deneyelim, ne yapalım? Otaj ne bu?
Dostu.
Şahin de onun telefonu da S yirmi dört. Hemen hemen benim telefonum aynı. Şahin de oradan bir deniyor da olmadı.
Dostu bakalım açık.
Sen direkt yataydan açacaksın canlı yayını. Yataydan başlayacaksın. O zaman aynı video gibi paylaşılıyor. Ertesi gün yine onu izleyebilirler, onu dinleyebilirler. Aynı video gibi insanlar dinleyebiliyor işte işgabatını kuleden.
Allah Allah.
O ayarlarda ekran otomatik ekran çevirme kilidini aç. Ayarlarda ekran otomatik ekran çevirme kilidini aç.
Benim ki?
Ekran otomatik. Dur bakalım.
Ekran nasıl?
Ayarlardan ekran otomatik şey ayarı. Ee, Koreli mi? Canlı yayını.
Bir dakika.
Ne ayar el bana. Altta ayarlar var.
Kamera.
He, canlı yayına bastığın zaman orada bir vida resmi var ya.
Bir dakika.
En altta.
Vedalet diyor yoksa?
He? Ha işte oradaki ayarlar. No no e, bak, bak, buna.
Ne? Yön. Bana yön be.
Ya bizim telefonun yönü açık açık lider ruh. Otomatik ekran çevirmek benim telefon iki açık zaten.
E benimki de açık.
Yani biz videolarımızı yatay izliyoruz. Ben videolarımı nasıl kontrol ediyorum? O zaten bizde açık. Sen onu diyorsan o açık. Dur bakalım ya, ben bir daha kapatıp geliyorum. Bunu bu gece çözmem lazım.